Sayın Divan, çok değerli hazırım. Herkese hayırlı pazarlar diliyorum. SİYAD Kadıköy Şubemizin olağan genel kuruluna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii Kadıköy Şubesi SİYAD için çok önemli bir şube. Şöyle, tabii bütün şubelerimizin önemi var fakat Kadıköy Şubesi değil, Fikirtepe, o dönemde Fikirtepe bizim SİYAD'ımızın ilk tohumlarının atıldığı ve büyük SİYAD ailesinin oluşumunun sağlandığı yer. O dönemde bugünkü İstanbul Şubemiz, Kadıköy Şubemiz Fikirtepe'de tabii genel merkezimiz. Ben bu Fikirtepe'de bu ilk tohumu atan kurucularımız ve bugün bu büyük SİYAD ailesinin fertleri olmamıza vesile olan kurucu başkanlarımıza özellikle teşekkür ediyorum ve onlara çok sağlam bir alkış istiyorum. Çok değerli hazırım. Şubelerimizin genel kurulları yavaş yavaş son noktaya geliyor. 3-4 tane şubemizin genel kurulu oldu. Bugün 3'te gene Batı Ataşehir şubemizin genel kurulunu yapacağız. Ve ondan sonra 3 tane şubemiz kalıyor ve 3 şubemiz haricinde bütün şubemizin genel kurullarını bugün itibarıyla bitirmiş oluyoruz. Tabii bizler de Mart ayıyla beraber 3 yıllık dönemimizi Allah nasip ederse Mart'ta sonlandırmış oluyoruz. 3 yıl baktığımız zaman dün gibi hop diye geçiyor. İşte Engin Başkanımızın bugün baktığımız zaman işte 3 yıl önce burada genel kurulunu yaptık. Ama işte baktığımız zaman sanki 3 gün gibi geliyor. Ama o 3 gün gibi gelen o zamana bu Kadıköy Şubesi Engin Başkanımız ve yönetim gerçekten pandemiyle beraber çok güzel projelere ve çok güzel faaliyetlere imza attılar. Ben 3 yıl geçmiş 3 yılda görev yapan Engin Yiğit ve yönetimini tebrik ediyorum ve yaptıkları bu güzel faaliyetler için de ayrıyetten teşekkür ediyorum.
Tabii bizler 3 yıllık dönemde gerçekten şube başkanlarımızla, genel merkez yöneticilerimizle ve SİYAD büyük ailesiyle çok güzel işlere imza attık. Engin Başkan demin bazı yaptıklarından bahsetti. Tabii bu faaliyetleri yaparken de bu dönemde genel merkez koordinesiyle beraber yaptık. Şubelerimizle beraber, yani daha önceden mesela şubelerde Ramazan paketleri veyahut da koli yardımları şubeleri kendi topluyordu ve o şekilde dağıtım yapılıyordu. Ama bu 3 yıllık dönemde genel merkezde topladık ve genel merkezle beraber şubelerimize aktardık. Şubelerimizde sağ olsun gerekli ihtiyaç sahiplerine bu kolilerimizi, işte çeklerimizi veya yetimlerimize giysilerimizi şubelerimiz dağıttı. Şimdi ben size SİYAD'la ilgili bu üç dönemde yaptığımız 2-3 tane faaliyetten bahsetmek istiyorum. Şimdi tabii başkanım herhalde dergileri dağıtmadık. Masalara dağıtırsak iyi olur SİYAD'ın dergilerini. Bu üç dönemde bizler SİYAD'ın 2 yıllık bültenini çıkarttık ve bu bültende işte demin Sayın Divan Başkanımız İsmail Başkanımızın bahsettiği SİYAD'ın geçmişinden bugüne kadar yapılan her şeyleri, tarihleri birinci sayımızda kurucularımızın ve geçmişteki onursal genel başkanlarımızın bugün yaşarken kendi ağızlarından, kendi kalemlerinden yaptıkları bütün her şeyi dergilerimize yansıttık. Niye? Çünkü yeri geliyor söz uçuyor ama yazı kalıyor. Mutlaka tarihe bir not düşmek istedik. Bu konuda tabii Selahattin Başkanımızla beraber bu dergi, bu ikinci sayı dergimiz, bu dergilerimizin de bütün çalışmasını SİYAD Genel Merkezimiz ve şubelerimizle beraber yaptık. Yalnız matbaasını dışarıya verdik. Bütün çalışması derneğimizin kendi çalışmasıdır. Şimdi tabii biliyorsunuz 10 yıl önce, hatta 13 yıl önce aldığımız bir 150 dönümlük orman arazimiz vardı. SİYAD piknik alanı. Pendik Kurtdoğmuş köyünde 150 dönümlük bir orman arazimiz vardı. Tabii bu orman arazimizde biz senede bir kere yalnız Sinop Panayırı yapıyorduk.
Sinop Panayırı'nı yapıyorduk ama her senede buranın ciddi bir kirasını SİYAD ailesi olarak bizler ödüyorduk. Tabii buranın 10 yıl bittikten sonra bizim geldiğimiz dönemde aşağı yukarı SİYAD'ın elinde gitme durumuna geldi ve hatta bitmişti. Yani kesinlikle Ormaniye ile SİYAD'ın arasındaki bu ilişki, bu protokol bitmişti. Biz bu konuda ciddi bir çalışma yaparak bu piknik alanını tekrar SİYAD ailesine kazandırdık ve tekrardan 9 yıllık Ormaniye ile protokolümüzü yaptık ve 150 dönümlük alanı 200 dönüme çıkartarak şu anda 200 dönümlük piknik alanımız SİYAD'ın kiralık malıdır arkadaşlar. Şimdi tabii burayı 3 tane Sinoplu hemşerimize alt kiracı olarak verdik ve şu anda tuvaletleri yapıldı, mescitleri yapıldı, trafoları, elektriği trafosu yapıldı, duvarları çekildi ve şu anda içinde çalışmalar devam ediyor ve 3 yıldır da buranın kirasını bu alt kiracımız ödüyor. Aynı zamanda SİYAD'a da belli bir miktarda kira ödüyor. Tabii burada neler olacak? Burada macera parklar olacak, restoranlar olacak, düğün salonları olacak, piknik alanları olacak ve bunlar için de çalışmalar şu anda gittiğimiz zaman şantiyesi devam ediyor, hızla devam ediyor. Peki buradan Sinoplu nasıl faydalanacak? Yani eğer ki dışarıdan gelen bir komşumuz burada 500 liraya yiyeceği bir hizmeti bizim SİYAD üyemiz 450 liraya bu hizmeti alacak arkadaşlar. Ve aynı zamanda belli bir şekilde SİYAD'ın piknik ve restoranlarından yıllık olarak faydalanacağı belli bir hizmetimiz ayrıyetten var. Peki bizler buradan nasıl faydalanacağız? İnşallah önümüzdeki dönemde yapacağımız iki tane Sinop eviyle beraber bir tanesi dışarıdan gelecek misafirlerimize, protokollerimizi ağırlayacak konağımız olacak. Bir tanesi de Allah nasip ederse oraya Sinop Kültür Evi ve Müzesi'ni inşallah oraya inşa ederek Sinopluların ve komşularımızın hizmetine sunacağız arkadaşlar. Bunun çalışmaları şu anda devam ediyor.
Şimdi tabii bizler bunun haricinde biliyorsunuz çağ elektronik çağı, sosyal sayfaları normalde artık daha çok kullanılan bir döneme girdik ve dernekçilik de ilk defa aplikasyonumuzu 2 sene süren bir emekle beraber aplikasyonumuzu Apple ve Google'dan bütün akıllı telefonlara indirebileceğimiz aplikasyonumuzu SİYAD ailesine tanıştırdık arkadaşlar. Bütün akıllı telefonlara bu SİYAD aplikasyonu indirebiliriz. Peki bu SİYAD aplikasyonu ne işe yarayacak? Şimdi şu anda yalnız haberlerimiz geçiyor, yaptığımız faaliyetlerimiz geçiyor ama önümüzdeki 3-5 ay içinde bu aplikasyonda diyelim ki bir komşumuz Sinop'a gidecek. Sinop'ta dedi ki ben nereleri gezebilirim, nerelerde yemek yiyebilirim, nerelerde konaklayabilirim dediğinde bizlerin hiçbir şey aramasına gerek yok. Diyeceğiz ki o komşumuza SİYAD aplikasyonunu indir, Sinop'ta gezilecek yerler de orada, konaklanacak yerler de orada. En güzel Sinop'un lezzetlerini tadacağınız yerler de orada diye bu aplikasyonu tavsiye ederek bütün Sinop'un bütün güzelliklerini bu aplikasyona inşallah en kısa sürede yansıtacağız. Peki bu aplikasyon bize nasıl bir fayda sağlayacak? Şimdi burada iş insanlarımızın bir butonu var. Oraya bütün Sinoplu galericileri, bütün Sinoplu avukatları, bütün Sinoplu emlakçıları, bütün kuyumcu, özellikle şimdi Bekir Başkanım, Gebze Şube Başkanım diyor ki başkanım hepsinden bahsediyorsunuz da hiç kuyumcudan bahsetmiyorsunuz diyor. Onu özellikle söylemek istedim. Kuyumcuları yani bütün iş insanlarımızı buraya yansıtacağız. Yani hangi avukat burada 30 tane avukatımız varsa hangi avukatımıza başvurursanız başvurun Sinop'ta avukatımıza başvuracaksınız. Hangi galericimize eğer ki başvurursanız burun Sinoplu galericilerimize başvuracaksınız. Yani burada Sinoplu iş insanlarımızla beraber kazan kazandır sistemini getireceğiz. Peki burada biz nasıl bir kazanç sağlayacağız? Diyelim ki Kadıköy şubemiz 200 tane iş insanını buraya bize getirdi.
İşte biz yıllık cüzi miktarda bir ücret alacağız. Diyelim ki 200 lira para aldık. Bu 200 lira paranın 100 lirasını şubemize vereceğiz. 50 lirasını genel merkezimize vereceğiz. 50 lirasını da bu aplikasyonu geliştirmekte kullanmak üzere harcayarak şubelerimizin maddi yükünü de inşallah bu aplikasyonun üstünden o yükü de almış olacağız ve bu konuda inşallah şubelerimizden de ciddi bir çalışma bekliyoruz. Zaten o konuda şubelerimizin hepsi bu konuda hazır. Biz tabii burada yaptıklarımızı saymaya başlarsak işte pandemiyle başlayan 3 yıllık dönemde yeni açtığımız şubelerimizde olmayan bölgelerimizde, yani bugün Allah nasip etti bize Gebze'den Beykoz'a kadar hiçbir ilçemizde olmayan şubemiz yok arkadaşlar. Yani Üsküdar'ımız biliyorsunuz, Üsküdar şubemiz Ataşehir bölgesine kaymıştı. Aşağı yukarı 8-10 senedir Üsküdar şubemiz yoktu. Allah nasip etti, şu anda 6-7 aydır şubemiz Üsküdar'a kuruldu. Genel kurulunu yaptı ve gayet güzel bir şekilde çalışmasını yapıyor. İşte kadın kollarımızda, şube başkanımızla beraber zaten onlar da kendileri de buradalar. Yani bizler SİYAD ailesi olarak gençlik kollarımız, kadın kollarımız, şube başkanlarımız, genel merkez yöneticilerimiz ve geçmiş dönemdeki SİYAD ailesine gelen bütün SİYAD ailesindeki üyelerimizle beraber Sinoplu'ya hizmet için elimizden geleni yapıyoruz. Ve önümüzdeki dönemde çağın gerektirdiği şekilde de SİYAD'ı en güzel şekilde daha iyi kurumsallaştırarak, daha güzel projelere imza atarak Sinoplu'nun hizmetine atacağız. Ve tabii bizim dönemimizde de Allah nasip etti, Sinop temsilciliğimizi de açtık ve inşallah önümüzdeki dönemde Sinop temsilciliğimizi de şube konumuna getirmek için elimizden geleni yapacağız. Ben tekrardan bu güzel pazar sabahı vakit ayırıp burada genel kurulumuza iştirak ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben tekrardan şube başkanım nezdinde tüm yönetici arkadaşlarımıza, Kadıköy Şubesi yönetici arkadaşlarımıza ayrıyetten teşekkür ediyorum. Her birinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı pazarlar diliyorum. Genel kurulumuz SİYAD ailesine hayırlı olsun.